Merhaba. Bundan önceki videomuzda Canny Edge Detection üzerine konuşmuştuk. Ve bunu nasıl farklı bir bakış açısıyla, aslında aynı bakış açısıyla daha kontrol edilebilir bir şekilde nasıl gerçekleştirebiliriz? Onu konuşmaya çalışalım. Şimdi ben önceki koddan sadece şu satırı almıştım. Şöyle yapalım. Image'i aldık. Şimdi şöyle diyelim bu sefer. Tamam, görselimiz geliyor. Şimdi ben bunu yalnızca şöyle gri tonda okumak istiyorum. Daha güzel görebilelim diye. Ve 3'e 3 NumPy array'leri tanımlamak istiyorum. Bir vertical, yani dikey kernel'ım olacak benim. Kısımlarını. Hatta şöyle yapayım. Kernel'ları ben yok. Şöyle. 1 0 -1 diyelim. Bir boşluk atayım şuraya. Şunu bir kopyalayalım. 1 0 -1 1 0 -1. Şöyle yapalım. Bir de horizontal dediğimiz yatay kenarları algılama filtresini kernel diyelim. Bu nasıldı? 1 1 1 0 0 0 -1 -1 -1 -1 -1 -1. Şimdi bunları CNN kısmına girdiğimizde daha detaylı bir sunum hazırlayıp anlatacağım. 3'e 3'lük bir filtre dolaştırmak istiyorum görsel üzerinde. Görselin gri hali üzerinde. Burada kernel dolaştırmak ne demek aslında? Şu matris Şu şekilde bir matris bu. Ve görsel üzerinde bu arkadaş bir köşeden başlayıp sağ ve aşağı yönde hareket ederek özellik çıkarımı yapıyor. Şimdi for döngülerini yazarken orayı daha net anlayacaksınız. Şimdi çıkış görüntülerini verelim. Başlangıçta sıfırla dolu matrisler olsunlar bunlar. Vertical matris demeyelim. Hepsi sıfırla dolu olacağı için şuna benzesin diyorum. Image'in boyutlarını alsın ve data type'ını diyelim. Aynısını diyelim. Şimdi bu arkadaşlar bir for döngüsüyle görsel üzerinde gezerken denk geldikleri noktada şunu açayım. Şöyle yapalım. Şimdi burası zaten gray image olarak geleceğinden tek bir derinlik katmanım var. Az önce gösterdiğim 3'e 3 kernel. Aynen, 3'e 3 kernel. Şimdi şöyle düşünün. Şuradaki 3 noktaya oturacak ve birbiriyle kesişen noktalar çarpılacak. Sonrasında bu çarpımlar toplanacak. Yani şunu demek istiyorum ben aslında. 1, 1, 1, 1, 1, 1 çarptım hepsini. 5, 5, 5, 15 geldi. Şuradan 0 çarpı 5 artı 0 çarpı 5 artı 0 çarpı 5 0 geldi. Şuradan eksi 1 çarpı 5, eksi 1 çarpı 5, eksi 1 çarpı 5'ten eksi 15 geldi. Şu alanın toplamı, yani çarpımların toplamı şuradan 15, şuradan 0, şuradan eksi 15 olduğunda ne olacak? 0 çıkacak. Burada eğer bir kenar olsaydı, misal şuradan 7'den 8'e dikey bir geçiş arıyorum. Eğer bu burada olsaydı ne olacaktı? Şuradan, pardon şöyle. Şuradan bir 21 geldi. Şuradan bir 0 gelecek. Şuradan eksi 24 gelecek. Ve topladığımızda burada farklı bir değer oluşmuş olacak.
Bu değer farklılığı orada bir kenar olduğunu bize ifade eden şey aslında. İlerleyen kısımlarda bilgisayarlı görüye geçtiğimizde, görüntü işlemeyi bırakıp bilgisayarlı görü tarafına geçtiğimizde CNN katmanları üzerine konuşurken bu filtreler özelinde de konuşacağız. Bu yalnızca sık kullanılan iki farklı filtre. Bu filtrelerin boyutları oluyor. Vesaire vesaire. Onları konuşacağız. Şimdi çıktı görüntümüzü de aldık. Daha doğrusu formatını belirledik. Manuel olarak filtreleri uygulayacağız. Normalde bu filtreleri tek bir satırla uygulayabiliyoruz. Yalnız ne zamandır for döngüleri üzerine konuşmuyoruz. Ben şimdi hemen iki farklı for döngüsü yazıyorum. İlk for döngüsü şöyle yapalım. -1 desem olacak mı? Önce benim şeyi almam lazım. Bu boyutunu almam lazım. Yani değerlerini alalım. Image'in shape'ini alalım. Şöyle yapalım. -1. Tamam. For j in range dediğim şeyde 1 ile genişliğin bir eksiği olsun. Hadi şuralara da boşluğumu koymayı ihmal etmeyeyim. Şimdi bir alan belirleyelim. Region diyelim. Burada kırpma işlemini de göstereyim ben size. Image i eksi 1'den i artı 2'ye ve j eksi 1'den j artı 2'ye <clears throat> bir region alayım. Sonrasında vertical edge dediğimiz şeyin ij'sine unpy sum'la toplayayım. Kernel diyelim. Matris çarpımı yaptık. Topladık. Dikey filtreyi bu şekilde hallettik. Bir de yatay filtreyi halledelim.
Tamam. Bir de ne yapalım? Matplotlib göstereyim. Şöyle yapalım. Import matplotlib pyplot plt diyelim. Tamam. Oraları yazdık. En son bir figür çizdireceğiz. Plt nokta figure. Figür size'ını verelim. Fig size diye. 5 boyutlarında olsun. Boyutu ayarladım. Plt subplot 1 3 1 plt show image cf diyelim. Şöyle yapmam lazım. Hadi buna da title atayalım. Orijinal görüntü diye. Hoppa. Vakit yeterse inşallah. Olmadı iki video olarak atacağım arkadaşları. Onlar birleştirip yükleyecekler. 3 1 Orijinal görüntü. İkinci ve üçüncü grafiği oluşturmam lazım. İlk grafiği oluşturdum. İkinci ve üçüncü grafiği oluşturmak için de şöyle yapacağım. İkinci sütun. Üçüncü alt grafik. Horizontal, vertical. İlk vertical'ı vermişiz. Şurası vertical olsun. Şurası horizontal olsun. Buraya orijinal görüntü demeyelim. Yatay kenarlar diyelim. Şuraya da dikey kenarlar diyelim. Var. En sonunda da tabi plotumu göstermem lazım. Bir deneyelim bakalım neler oluyor. <clears throat> Okey. Tamam. 3 dakika var konuşmaya. Şimdi ne yaptığımızdan bahsedecek olursak burada yaptığımız şey aslında bahsettiğim şu arkadaş üzerinde, nerede o? Bu arkadaş üzerinde bahsettiğim matrisler, şimdi şuraya şöyle yazayım. Bunları da yorum satırına alayım. Bunlar gelip şu for döngüsünde görselin boyunu ve enini aldığımız iki for döngüsü. Birinci pikselden başlayıp yüksekliğin bir eksiğine kadar gidiyor. Sebep şu. Bu for'un çalışırken yapacağı hareket şu olsun. Mesela boydan gittiği için bu. İlk bunu yapacak. Sonra birer birer artacağı için başlangıç noktasının bir eksiği şöyle bir burada. Başlangıç noktasının bir eksiğinden şuradan iki fazlasına, yani şuraya kadar for döngüsünü şöyle çalıştırılıyor. Aynı şekilde J'de de genişlikte bir noktadan başlıyor. Mesela herhangi bir iterasyon olsun. Yani şurasını başlangıç noktası olarak kabul eden iterasyonda. Width'te de ne olacak? Bir eksi ile iki fazlası. Yani i şu hareketi yaparken, pikseli tararken J döngüsünde, J'nin döngü değişkeni olduğu for döngüsünde de şu hareket yapılıyor. Ve bunlar ne yapılıyor? Toplanıyor. Nasıl toplanıyor? Region belirleniyor. Şurada kesme hareketi yapılarak i eksi 1'den i artı 2'ye kadar. Hadi burada i kaç olsun dedik? 1 olsun dedik. Değil mi? İlk iterasyondan bahsedeyim. Şu alanı kes diyor. Şöyle şu alanı kes diyor. Yükseklikte. Genişlikte de hadi J de 1 olsun ilk iterasyonda. Ne olacak? J'de de böyle bir kesme hareketi yapılıyor. Ve bu ikisi de birer birer artarak tekrarlanıyor. İlk önce şurası bir region olarak alınıyor. Şurası bir region olarak alınıyor sonrasında. Sonrasında burası. Bunlar devamlı çarpılarak, çarpımları da toplanarak bir değer hesaplanıyor ve o değer de bizim kenar bilgisini okuyabileceğimiz, tespit edebileceğimiz yeni görseller üretiyor. Bu konu aslında CNN tarafının konusu. Farklı filtreler var. O filtreler üzerine konuşacağız. Çok böyle hani yazdım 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 şey oldu. Üzerine konuşamadığımız bir video oldu ama sadece görün istedim. Yani Edge Detection yaparken bu tarz filtrelerde kullanabiliyoruz. Bundan sonraki videolarda kullanacağız.